Hemşire hanım, aynen söylediğim gibi hastanın tansiyonunu ölçün ve bana bilgi verin.
Peki doktor bey.
Doktor bey, doktor bey. Ne oldu?
Maalesef Selo, üzgünüm.
Yoksa...
Bakın Selo Bey, metin olmalısınız. Hayat bu. Yaşamak da, ölmek de hayatın bir parçası.
Ya lafı dolandırma. Ya söylesene ne oldu?
Aslında bu tür haberleri vermek bana acı verir.
Ben her türlü acıya alışkınım doktor, hazırlıklıyım. De söyle haydi yo.
Maalesef Selo, kaynananın bir bacağını kestik. Ama kendisi yaşıyor, sevinebilirsin.
Yaşı mı? Sevinen mi? Ulan karının iki bacağını kestiniz. İki kolunu kestiniz. 8 kere ameliyat ettiniz. Bir karıyı öldüremediniz. Pih! Yaşıymış.
Ve?
Tak tiki tak. Tak tiki tak, tiki tak tiki tak tak tiki tak tak tik tak tiki tak tiki tak tiki tak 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 tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak tak.
Ulan saat Yunus ne haber? Ulan arada harcadığını saat mi zannediyorsun? Hey Allah'ım. Saat kaç bari ya, onu söyle.
Tak tiki tak tak tiki tak dördü on geçe. <laughs> Tak tak tiki tiki tak.
Ulan benim saat canı arpayı az yemiş ya. Buraya 10 dakika geri kaldı ya.
Tak tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak tiki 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 tak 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 tiki tak.
Götürün beni. Ulan Temel ne haber? Nere böyle ya?
Sen nasılsın doktor?
Sağ ol sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim doktor.
Ulan oğlum dışarıya yağmur yok, kar yok ya.
<laughs>
Bu şemsiyeler nereye böyle?
Banyoya gidiyorum doktor.
Banyoya mı?
He.
Ulan deli etme adam ya. Hadi sabun anladık da şemsiyeyle banyoya ne işin var?
Ulan doktor, havlumu bulamadım. Şimdi ıslandığım zaman kurulanamayacağım. Ben de o yüzden boşu boşuna ıslanmamak için şemsiyeyle gidiyorum doktor. Lan kafa derler kafa.
Nasıl?
Vay ben öyleydim vay. Vay ben öyleydim vay.
Selamun aleyküm Selo.
Aleyküm selam.
Ulan ne oldu, dişin mi ağrıyor?
Yok romatizmam tuttu. Ulan görmüyorsan dişim ağrıyor.
Ha doktora moktara gitti mi bari?
He var doktordan geliyorum kurban.
Ne dedi dişçi?
Ulan ağzımı açtı böyle baktı. Dedi ki Selo Bey dişinizdeki oyuk çok büyüktür. Dişinizdeki oyuk çok büyüktür. Dişinizdeki oyuk çok büyüktür.
Ulan tamam biz salak mıyız? Niye üç kere tekrar edeyim?
Yok ben de doktora öyle söylemişim. Dedim ki ulan ben salak mıyım? Niye 3 sefer tekrarlıyorsun? Dedi 3 sefer tekrarlamayayım. Dişinizdeki oyuk öyle büyük ki yankı yapıyor.
Uy?
Vay ben öyleydim.
Geçmiş olsun.
Nenem nenem dişim. Böyle bay yukarı dursam acaba, ayaklarımı yukarı kaldırsam, kan dolaşımını sağlasam ağırması.
Ulan Yunus. Ulan niye diyorsun öyle?
Kan dolaşımını sağlarım, kan dolaşımını.
Ulan şimdi kafanın üstüne düşeceksin, göreceksin dolaşımı da beyin şeyini.
Ay, ay dişim.
Ne oldu ulan, ne bu hal vaziyet?
Dişim çok ağrıyor, dişim, dişim. Oh, oh.
Ha, tabi fırçalamadın onları, çürüdüler, ağrı şimdi.
Yok ondan değil, ondan değil.
Ha, senin altın dişlerin vardı, altının fiyatlar düştü, ondan sebep böyle bağırıyorsun.
Ondan da değil. Ondan da değil.
Neden sebep?
Ya arkadaşlarla inat ettik. Dediler bana ki sen bisikleti dişinden çekebilir misin? Ben de çekerim dedim. Bisiklete ip taktık, dişimden çektim bisikleti.
Bisikleti iplan çektin diye dişlerinden ağrıyla. La adamın dişleri ondan sebep ağrır mı ya?
Ah, ağrı tabii. Senin de benim gibi gerizekalı arkadaşların olsa ağrı tabii.
Nasıl yani?
Ya ben bisiklete ip taktım. İpi aldım abi dişlerimin arasına. Tam çekerken meğersem bisikletin arkasına treni bağladılar. Ay.
<laughs> Ya senin de ne kadar şakacı arkadaşların varmış ya. <laughs> Tabi biliyorlar senin treni çekemeyeceğini, bisikletin arkasına bağladılar hani. Koskoca tren, sen de aşıldın, zorladın, zorladın, ağırttın dişlerini. <laughs>
Yok, çektim treni, çektim ben. Çektim treni, çektim de o yüzden raylardan çıkardım treni, makinistten dayak yedim. <laughs> Ay.
Nasıl?
Ulan Cemal kesmiş olsun.
Sağ olasın temelimizi.
Ulan ne oldu bu hamsi kafana?
Sorma ya, karakoldan geliyorum.
Ne ulan karakol mu?
Ya devamlı gittiğim bir doktor vardı. O kafa attım, karakolluk oldu.
Ne doktora kafama attı?
He.
Ulan sen manyak mısın? Hakaret mi etti sana?
Yok yok, hakaret etmedi.
Ulan o zaman doktora niye kafa attı?
Ya geçen gün bana bir ilaç verdi. İlacın kutusunun üstüne beklenmedik bir etki görüldüğünde doktorunuza başvurun yazaydı.
Nasıl?
Doktor bey, doktor bey yetişin kuzum ben ya doktor bey.
Ne oldu? Neyi var hastanın? Neyi var lan onun?
Doktor bey, bana tutmaya gittiydik.
Evet.
Gole düştü öldü doktor bey ya. Yetişin kuzum.
Vay salak. Neyse efendim. Gole mi düştü?
Kuzum.
Evet. Tamam. Kaç yaşında bu oğlumuz? Ben sakinim. Siz de sakinseniz sorun yok efendim.
33 yaşındaydı, 33.
33 yaşında. Ha, tamam efendim, 33 oldu, çok iyi olmuş. 34 olsaydı bitmişti. Kurtarmazdık oğlumuzu. Hemşire hemen şey alınsın. Ama bir tane. Ama önce şey lazım. Suni teneffüs. Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Bir dakika, nasıl suni teneffüs ya?
Suni teneffüs Hemen bilmiyor musun? Şöyle ifade edeyim size. Suni teneffüs. Hastaya yaklaşıyoruz. Hatta biraz temas da mümkün. Ondan sonra kaval çalmak gibi bir şey efendim, tamam?
Doktor bey, doktor bey. Gözünü seveyim parayı bunu hiç düşünme ya. Şu yapacağın sunisi olmasın. Hakikisi olsun televizyon ya.
Ne diyorsun lan?
Ula Temel, Temel!
Ne oldu?
Adam bayıldı kardeşim.
Sahtekar bunlar, sahtekar kardeşim. Şimdi birazdan titremeye başlar. Ondan sonra ağızları köpürük falan filan. Ondan sonra ayağı bir kakar ki şey hastane masrafları, memleketime gideceğim da bilet param yok falan filan. Sahtekar bunlar, inanmayın, sahtekar.
Yok canım, temiz yüzlü birine benziyor.
Şuna bak şuna, hırsıza benziyor, ne temiz yüzü.
Yok yok, doğru söylüyorsunuz. Kesin sahtekardı bu adam. Zaten üçkağıtçı tipi var suratına bakarsan.
Aa, adam kalp krizi geçiriyor.
Bak bak.
Yarım saate kadar hastaneye yetişmemiz lazım. Saat kaç?
2'ye 20 var.
Yok yok, 2'ye 5 var.
Ula bana bak. Benim saatim saat kulesine göre ayarlıdı. Yanlış olmaz. Anladın mı lan?
Yok ya, senin kağıtın saat kulesine göre de benimki kız kulesine göre mi ayarlandı?
Ya saat kaç?
Ya Temel saate bir baksana, kaç saatin ya?
Bakayım ona dur. Abi benimki de 3'e çeyrek var.
Ulan seninki de Galata Kulesi'ne göre mi ayarlı?
Yok, o paha göre ayarlı.
Tamam, tamam bu böyle olmayacak. Biz en iyisi seni saate göre götürelim. Senin saat 2'ye 20 vardı değil mi?
He he.
Ha tamam, o zaman 20 dakika kazanmış oluruz.
Tabii.
Hadi.
Haydi gidelim.
Ay, adam dışarıda kaldı.
Ben onu unuttum ya. Benim araba şimdi 4 kişilik. Biz fazla yok. Şimdi 2 sefer atmış oluruz. En iyisi biz ne yapalım biliyor musun? Seni hastaneye bırakıp gelelim, sonra adamı alıp götürelim. Sen de burada kal, tamam mı?
Tamam tamam.
Haydi.
Yarım saat içinde gelin ama ha.
Tamam tamam.
Zamanımız geç. Kalk ulan kalk. Tipe bak tipe. At hırsızına benziyor vallahi. Kalksana öyle. Hırsız. Nasıl?
Oy be öyle, oy be midemin çeperi, oy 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 oy. Oy be öyle, ulan bu nasıl ağrıdır ya, oy.
Ulan Maho bu ne hal oğlum, ne oldu?
Ulan midem ağrıyor, doktora gidiyorum. Oy.
Çok mu ağrıyor?
Valla misafirliğe gitmişim. Önüme ne kodularsa yemişim. Oy oy. O herhalde ondan ağrı.
Ulan oğlum bunun için doktora gitmene gerek yoktur ki.
Niye kilo?
Göz merhemi sür.
Mideme mi?
Yok ulan gözüne gözüne.
La da git lan, midem ağrıyor, gözüme niye sürüyor?
Ulan oğlum gözün sağlam olsaydı misafirliğe gittiğinde her önüne geleni yemezdin.
Oy.
İyi günler doktor.
İyi günler, buyur.
Doktor bey, benim bir şikayetim var ya.
Nedir?
Aha bu burnumda. Ha bu burnumu kırmızılık kaç gündür geçmiyor. Bu kırmızılığın geçmesini istiyorum doktor.
Abla bir yanaşmaya bakayım. Ula sen içki kullanıyor musun?
He, içiyorum.
Heh, bu burnunun kırmızılığı içkidendir. Şimdiden sonra daha fazla içki içeceksin, burnunun da kırmızılığı gidecek, tamam mı?
Ne dersin doktor? Hem içkidendir dersin hem de daha fazla iç diyorsun. Anlamadım bir şey.
Ula sen burnunun kırmızılığının gitmesini istemiyor musun?
Elbet istiyorum tabii.
Ha? Şimdiden sonra daha fazla içki içeceksin, burnunun kırmızılığı gidecek, burnun da mosmor olacak, tamam mı?
Nasıl?
Selamun aleyküm Hasan.
Ve aleyküm selam Maho. Hayırdır, hasta mısın? Gözlerinin altı çökmüş.
He vallahi sorma. Doktordan geliyorum zaten.
E neyin var, geçmiş olsun.
Ya alkolle alakalı bir şeydir.
Ya sana kaç kere dedim şu alkol denen mereti bırak diye ya.
Vallahi doktor da aynısını söylüyor zaten. Alkolü bırak yoksa vallahi çalışamazsın de.
Sen ne yapacaksın?
Vallahi ben de ne yapayım? Şimdi kalkıp gidip işten istifa edeceğim.
Vay!
Aç! Aç!
Ulan ne şu bu halin ne?
Vallahi üşütmüşüm ha.
Ulan belli ha, burnundan kıpkırmızı, çok kötü işitmişsen.
Çok kötü üşütmüşüm. Burnumun akıntısından duramıyorum. Musluk gibi akıyor. Hapşı!
Ulan çok yaşa, bir doktora gideydin ya.
Vallahi gitmediğim doktor kalmadı. Ama burnumun akıntısına bir çare bulamadılar. Devamlı akıyor.
Büyük geçmiş olsun ya.
Sağ olasın.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Hastaneye gideyim.
Ulan az önce demedin mi hiçbir doktor çare bulamamıştır burnumun akıntısına diye. Şimdi hastanede ne yapacaksın?
La ben hastaneye iyileşmek için gitmeyeyim ki.
Niye gidiyorsun o zaman?
Burnumla gözümün yerini değiştirmek için gideyim.
Burnunla gözünün yerini değiştirmek için mi? Niye?
Bilirsen geçen gün kaynanam öldü.
He bileyim.
İşte cenazesinde sevincim belli olmasın diye ağlamaya çalıştım. Ama gözümden iki damla yaş gelmedi. Bilirsen burnumdan musluk gibi akıyor. İşte burnumla gözümün yerini değiştirirsem belki cenazesine üzüldüğümü millete kandırabilirim ha.
Vay!
Eller yukarı, bu soygundur. Pardon, kabalığımı bağışlayın hanımefendi de elinizi biraz yukarı kaldırabilir misiniz?
Ellerimi kaldırmasam olmaz mı?
Olmaz, racona ters. Hırsızlık odasının aldığı kararlar böyle.
Ama bir seferliğe mahsus kaldırmayabilirsiniz. Şey diyeceğim hanımefendi, gözleriniz ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. Sizin de gözleriniz çok güzel.
Sağ olun. Şey diyeceğim, ben galiba sizden hoşlanmaya başladım.
Ya öyle mi?
Öyle. Yıldırım aşkıyla tutkun olmaya başladım size ya. Şey diyeceğim, ha bu hediyemi kabul eder misiniz? Kusura bakmayın, üzerimde başka bir şey yok. Ama 2 dakika beklerseniz ha köşedeki kuyumcudan size değişik hediyeler getirebilirim.
Yok yok, bu inceliğiniz bile benim için yeterli. Vallahi şimdi size karşı çok mahcup oldum. Ben size bir çorba ikram edeyim.
Çorba mı? Çorbalardan ne var?
Mercimekle ezogelin var.
Ben bir ezogelin alabilir miyim?
Tabii, buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun, buyurun. Siz de oturun.
Oturayım.
Çok sağ olun ya. Elinize sağlık. Çorba da çok güzel oldu. Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettik.
Aa, olur mu öyle şey? Lokantamı soymaya gelmişsiniz. Bir çorba ikram etmeden asla göndermezdim sizi.
Size bir şey diyeceğim ya.
Buyurun söyleyin.
Şey diyeceğim, yani biraz damdan düşer gibi olacak ama şey, benimle evlenir misiniz?
Vallahi hayatta kalırsanız evlenirim.
Hayatta mı? Nasıl yani?
Çorbanıza zehir katmıştım.
Nasıl?
Eller yukarı, bu soygundur. Çabuk kapıyı aç.
Eller yukarı demedim mi?
He.
Kapıyı nasıl açacağım?
Eller aşağı o zaman. Eller aşağı. Aç kapıyı. Bir bırak lan. Beceriksiz herif. Tut bunu. Tut. Ula ula ula. Ula ula geç. Geç geç. Eller yukarı. Heh, şimdi ne kadar para varsa alayım.
Ne parası istiyorsun? Dükkanı beraber açmadık mı? Müşteri mi vardı sana para vereceğim?
O zaman buraya müşteri ne zaman gelecek?
Benim dükkana müşteri gelmez. Günde 2 tane gelir gelmez.
Bekleriz o zaman. Bekleriz.
Benim dükkana müşteri gelmez. Günde 2 tane, 3 tane, bilemedin 4 tane gelir, başka da gelmez.
Hani yok? Hani kimse yok? Hani kimse gelmedi? Nerede müşteriler? Nerede müşteriler? Nerede? Nerede? Niye gelmiyorlar? Niye? Söyle. Tabi. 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 Müşteri gelmez. Ya bak ha buranın. Ha buraları temizleyeceksin. Buraları temizleyeceksin. Ha buralara bir çeki düzen vereceksin. Camları sileceksin. Masa örtülerini temizleyeceksin. Kül taklalarını temizleyeceksin. Ondan sonra bekleyeceksin. Ve bir de taze çay demledin mi? Bir de taze çay demledin mi? Oh! Bekle o zaman müşteri gelsin, gelsin paralar. Öyle değil mi?
He.
O zaman hemen çıkarız, temizliğe başlarız. Çık, çık, çık! Tut abone, tut, tut abone. Hani bu ablanın masa bezi nerede? Nerede ablanın masa bezi? He? Nedir ablanın pisliği? He? Bak şimdi, bak sen böyle edeceksin de para kazanacaksın da ben de soyacağım da ondan sonra ben de para kazanacağım da bu işte. Yoksa bizim işimiz yani harap yani halimiz. Ver, gazete kağıdı var mı?
Var.
Camları sileceğim.
Nasıl?
Al şeyleri, kül tablalarını temizle. Çabuk, çabuk, çabuk! Pis herif ya. Çabuk temizle bakayım. Çaylar peşin, kırmızı meşin. Getir buran. Ne haber? Sen buralar masa he? Evet. Çaylar peşin. Topla paraları. Temizlik imandandır. Tavşan kanı bunlar. Görürsün ha, görürsün ha. Temizlik neler yapar adamı. Görürsün ha. Ondan sonra gelsin paralar.
Şey diyeceğim, sana bir teklifim var.
Nedir?
Şey diyeceğim, sen benim yanımda böyle bir sene çalış, paraları toplayalım toplayalım, bankaya koyalım. Ondan sonra sen beni toptan soyarsın.
Tamam mı lan?
Ama bir şartım var.
Neymiş şartın?
Paraları senin hesabına yatıracağım. Çünkü kendi paramı soymam ben.
Nasıl?
Komiserim, komiserim.
Ne oldu, ne var?
Ya daha ne olsun, karakolu soymuşlar ya.
Ne, hangi ne demek karakolu soydular? Hangi karakolu soydular?
Ha bunu soydular da.
Ulan sen kendi misin, ne demek bizim karakolu soydular ya? Ne?
Komiserim, komiserim.
Ha?
Cüzdanımı çaldılar komiserim.
Ne? Oğlum çekseydin silahını.
Silahımı çekemedim komiserim.
Niye? Nezaket dışı oldu diye mi?
Ya ne alakası var komiserim ya? Adam cüzdanımı çalmadan önce silahımı çalmış. Bak yok üzerimde.
Oğlum polisi arasaydın, haber verseydin de.
Nasıl arayayım komiserim? Nasıl haber vereyim? Kurbanın olayım ya. Televizyon mevzum her şeyimi alıp götürdüler ya.
Oğlum 155 diye bir şey var. Polisin de takip telefonları arada, 155 arada.
Ya komiserim aradıysan da nasıl arayayım ya? Hiç sorar mısın uşağım cebine kontürüm var mı? Polis 155'i bile ödemeli aradım. Hala cevap gelmedi ya.
Siz biraz şey geliyorsunuz bana. Böyle daha önce sanki sizi görmedim gibi geliyor bana ama bakın. Sizi daha önce görmedim. Yeni mezun musunuz?
Evet komiserim, evet.
Olur böyle işler. Hadi bakalım gidin. Teçhizatınızı kuşan. Hadi, hadi. Hadi bakalım hadi hadi. Hadi. La ilahe illallah ya. Neden la ilahe illallah patlayacağım daha ya. Yollarlar buraya yeni mezun polisçikleri. Ondan sonra ne oluyor? Problem yaşarız da uşaklar alışana kadar. Nerede öyle bizim gibi eski cengaver polisler de?
Komiserim, komiserim.
Ne oldu? Ne baktı baktı bak bak.
Komiserim şimdi merkezden anons geldi. İki tane yan kesici polis kılığına girmiş. Karakolu soyaylar.
Ne? La ilahe illallah ya! Sen deli misin? İnsan kendi karakolunu soydur mu ya? Akıllı olacaksın. Uyanık, gözü pek, çevik, akıllı olacaksın. Her tarafı tutsunlar, her tarafı tutsunlar, çevirsinler. Tamam mı? Akıllı olmak farklı bir şeydir Niyazi. Gözün, bak gözlerime, bak çakmak çakmak komiserinin gözleri. Nasıl? He? Görüyor musun? Böyle uyanık, zeki, ahlaklı, çevik, akıllı, gözü, uyanık, gözün, cüzdanımı çaldılar.
Nasıl?
Kalk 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 kalk. Bugün soygundur. Ellerini içine kaldır.
Tip sıçra abi.
Ha, şimdi cebindeki paraları ver.
Sakin ol babaş. Bak sana bir şey diyeceğim. Gel pazarlık edek, parayı oradan kazan. Şu elindeki silahı helalından 100 lira veririm.
Hasan mı?
Vallahi zaten baksana eski meski bir şey. Çakal almaz. Sıksan bile kurşun çıkmaz bundan.
Tamam, ver paraları. Ver, ver. Ha. Al silahı. Ha. İyi pazarlık yaptık seninle. Zaten ben onu 40 liraya almıştım.
Ellerini kaldır. Kaldır ellerini. Bu bir soygundur. Çık diğer bütün paraları da. <laughs>
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.